Evet, Angora Tesisat Koku Tespiti. Müşterimizin mutfağındayız görüldüğü üzere. Müşterimizin şikayeti mutfakta ağır bir koku, lağım kokusu olduğunu söyledi. Şimdi bu nereden gelebilir onlara baktık. İlk önce buradaki sifona falan baktık. Esi falan vardı. Karşıya şu anda biz makineyi bağladık. Hatta oraya çek valfli contadak şey koymuşlar. Koda conta tarzında bir malzeme koymuşlar. Şimdi makineyi çalıştıralım bakalım problem nedir hep beraber görelim. Çalıştırırsam. Bak oradan bir yerden ah dur geldi. Bakın dumanı karşıdan bastık. Orada kesinlikle bir yerde bir şey yok. Bakın eve koku. Görüyor musunuz abla? Koku evinize tam bu şekilde basıyor. Bu şu anda makinenin basıncıyla gelen bir şey değil, duman değil. Bu duman evinize gelen, yani logardan gelen koku. Görüyor musunuz? Evinizi komple bastı.
Şu alttan geliyor.
Aynen, aynen. Kesinlikle alttan geliyor. Şimdi evet görüyorsunuz dumanın gelme şeklini ve bakın karşıda hiçbir problem gözükmüyor. Şimdi nereden geliyor onu tespit etmeye çalışalım. Evet, makineyi çektik. Serkan buradan da geliyor. Bakın buradan çok az geliyor ama bütün problem bu değil. Bakın takılan malzemeye göre bu malzeme bile yetersiz kalmış. Yani hiçbir işe yaramıyor, öyle söyleyeyim. Belki satan arkadaşlar bu lafımıza bozulabilirler ama hiçbir işe yaramıyor yani. Hiçbir işe yaramıyor. Şimdi esas kokunun kaynağını bulmaya çalışalım. Bas bakalım mı? He, gördüm tamam. Orada delik gibi bir şey var ya. Dediğin gibi burada ya boş ağız var.
Vardır.
Muhtemelen ya öyle bir sıkıntılı bir durum var burada.
Önce ilk başta lavabo oradaymış. Sonra biz bu tarafa çektik. Sonra tekrar bu tarafa geldi.
Evet, fırının oradan geldiğini düşünüyorduk. Burası kolon tesisatı. Bakın her şey normal bağlı gibi ama içeriden geliyor. Bir daha bassana Serkan. Tamam, yeterli. Evet, dolabın arkasında kokunun geldiği yer. Bazen müşteriler soruyorlar koku nereden gelebilir diye. Yani biz bu sorunun cevabını vermemiz imkansız. Çünkü biz o kadar çok farklı yerlerde koku buluyoruz ki. O yüzden her yerden gelebilir diyoruz yani. Tabii mecbur bu dolap sökülecek bu saatten sonra.
Evet. Dumanın geldiği yer şöyle de görelim. Mecbur bu dolap sökülecek. Orası kırılıp oraya bakacağız. Orada boş ağız varsa kapatılacak. Mecbur. O şekilde yapılacak. Evet. Angora Tesisat koku tespiti. Görüldüğü üzere kokunun geldiği yerler tespit edildi. Bu saatten sonrası tamiratlar.
Şurada.